Günaydın arkadaşlar. Turun dördüncü günündeyiz. Bayram bitti. Ee, neredeyiz şu an? Ağrı Öğretmen Evi'nden yola çıkıyoruz. Bugün ee, nereye gideceğiz? ishakpaşa Sarayı. Ee, oradan Batman'a kadar gideceğiz. Bayağı yolumuz var. Ara ara zaten video çekeceğim. Ee, bir yakıt alalım. Necati öbür öğretmen evinde kaldı. Ee, onun yanına gidip onu alıp artık yolumuza devam ediyoruz. Hava ne? Hava bir derece gösteriyor. Ayhan abi nerede? Niye stop etti? Şuradan bir yakıt alacağız. Camı falan sileyim. Motor aşırı kirlendi. Biraz yağmura falan yakalandık ara ara. Bunlar normal. Yolda. Anahtarım nerede? Ağrı'yı dün biraz gezdik. Şehir içi falan çok güzel. Doğu deyince insanların aklına böyle virane, köhne, ne bileyim o tarz yerler geliyor. Yani benim öyle geliyor bazı yerler için. Alakası yok. İnsanları iyi, fiyatları ucuz. Kimse kimseyi kazıklamaya çalışmıyor. Buraya girelim. Ortalama dört buçukla beş arasında tüketiyorum yakıt. Gayet iyi. Tenere alasım vardı, almam belki. Hava çok soğuk, iki derece. Buradan şuraya eldiven giymeyeyim dedim, dondu elim. Halıtı. Öyle yani bir şey yok. Bir de motorlar gözümüzün önünde olması lazım. Öyle mi yapalım? Kaldırıma çıkalım mı? Şu sağdaki kaldırıma çık çıkabiliyoruz mu? Gel, ha şuradan çıkıyoruz, gel. Araç komutanı.
Çorbalarımızı içtik. Doğu Beyazıt'ta. Şimdi buradan İshakpaşa Sarayı'na geçiyoruz. Burası Doğubayazıt İshakpaşa Sarayı'na geldik. Şu çevresini bir göstereyim önce. Şuralarda bir şeyler var, oralarda bakacağız. Muhtemelen havuz burası. Burası ilk ısıtmalı kalorifer sistemi gibi olan saraymış. Ha, mutfakmış burası. Zindan oldu mu?
Ha burası şeyin hanın zindanı. Diriliş Ertuğrul. Eyvah. Oğlum nice insan ölmüştür lan burada eziyetten. Gözümle görmüyor. Güneşten geldik ya.
Harbi Baya baya zindan. <laughs>
Oo. Zindan bir hece. Rahmetli Müslüm Başkanı.
Müslüm Başkan mı?
Ee,
Kim o? Müslüm Gürses mi?
Müslüm, Müslüm, Müslüm Yazıcıoğlu. Vay be, hakikaten lan zindan bir hece.
Burada zindan. Iş bak. Ha, cam var gerçi.
Şuna bak ayağına bak, bir ömür geçer mi? İşemişler burada ya.
Ha, kokuyor leş gibi.
Ya sidik, sidik kokuyor.
Köpek üf amına koyayım, işemişler.
Pis kokuyor.
Köpek size de saldırdı mı?
Ha yok.
Beni bayağı kovaladı gibi.
Sa sana şey yaptı, ondan sonra dönmüyor. Şurada bile bu spotlar kullanılmış.
Ha, divan salonuymuş şura.
Gerçekten.
Cumbalot. Aa gel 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 gel. Necati. Çok büyük bir şey kaçırdın şu an.
İçeride mi o?
Aşağı indi.
Ha?
Aşağı indi.
Yok yok şeyi. Ee, ha asıl.
Bir su sesi geliyor.
Aşağı, şu aşağıda dere var. Bak şu arka görüyor musun bak?
He.
Onun şeyi.
Sarayın içindeki orijinal cami. Biz şey sandık, bir odayı kapatıp camiye çevirmişlerdir diye de bayağı orijinal cami. Buz gibi. Yani bura orijinal cami olarak yapılmış abi. Şey değil. Mine, minare var mı ki ya? Yok. Abi. Drone'u bir türlü doğru düzgün uçuramadım. Hep sinyal kesilme hatası verdi. Normalde on, on iki, on dört, on beş uyduya bağlanması lazım. Bu en fazla dörde, beşe, altıya bağlanıyor. Havadayken sinyal gidiyor. Onun için riske girmedim, bıraktım. Ya jammer gibi bir şey var. Abi yok. Sinyal gidiyor. Ya jammer gibi bir şey var. Adamlar zaten yanıma geldi. Yasak indir drone diye. Neyse. Az buçuk çektim. Onlarla idare. Necati indi mi aşağıya? Gidiyor muyuz? Bitti mi artık?
A mnie Shego, Shego, tam się Pablo.
Triple like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo.
Çaldıran'dayız. Yemin ediyorum barut kokuyor. Ne kalabalık ya.
Yavuz Çaldıran'da Şah İsmail'i mi yeniyordu ya? Şah İsmail kaçıyor muydu? Evet, öyle bir şey oluyordu. Muradiye şelalelerine döndük.
Sonra geldiğimiz siyasi hepimiz gidelim. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Giriş ücreti vardı abi.
Ne kadar?
Birlikte misiniz?
He he.
yüz yirmi lira toplam.
Hepsi mi?
Toplam yüz.
Dayı mı?
yüz yirmi lira veriyormuşuz.
Ne?
Toplam yüz yirmi lira.
Ya siktir et ya. Ne yüz yirmi lirası ya?
He?
Siktir derken abi.
Boş ver ya, devam edelim ya.
Ne var burada?
İşte Muradiye Şelalesi.
Ya bırak şelale yüz yirmi lira mı verilir ya?
İyi hadi gidelim o zaman.
Verecekseniz verin.
He?
Verecekseniz verin. Piknik yapıyorlar diye piknik alanda yüz yirmi lira alıyorsunuz ya.
Siktir devam et. Hepimizden alıyor.
Ha?
To- toplam yüz yirmi. Siktir gidelim o zaman ya. Van Muradiye Şelalesi'ne geldik. Neco biraz kapıda güvenlikle caz yaptı. Sen parayı niye vermiyorsun adama?
Ha?
Sen parayı niye vermiyorsun adama?
Para vereceğim şeyin, devletin Allah'ın yarattığı şelale devletin yerine. Fiş yok, fatura yok, kafadan yüz yirmi lira para alıyor.
Allah. <laughs> Ahlat bilmem ne kümbetine geldik. Şu işte.
Koca yere bıraktınız.
<laughs> Abi yanaşsana, niye çok yaklaşıyorsun?
Ya koca yere var, dip dibe girmene ne gerek?
Valla bir düşse hepsi birden gidiyor.
Sen de aynı, sen de gir oraya.
Ya ben burada tek sıra yaptım işte.
Abi sizin solu yanmıyor mu? Yatırınca sağ kendi otomatik mi yanıyor?
Abi burayı gösteriyor ha. Evet, yanlış mı işaretledim ya? Abi bu beş minare nerede?
Beş minare derken
Bu Bitlis'te beş minare dedikleri.
o yani öyle belirli bir yeri yok. O mıntıkadır yani.
Ha öyle mi?
Tabii tabii.
Ha ben cami gibi bir yer var sandım.
Ya merkeze inin.
Tamam.
O ayrı ayrı minareler var. Eski tarihi eserler var.
He.
Ondan geliyor.
Tamam.
Yani tek bir yer değil yani.
Tamam. Farklı farklı mı?
Ha, aynen.
<laughs> Görüşürüz abi. Kandırıldık. Bitlis'te beş minare yokmuş. <laughs> Ay sikeyim, böyle, böyle iş mi olur? Malabadi Köprüsü'ne doğru gidiyorum o zaman ben. Öyle şey mi olur ya? Bize bize var dediler. Minareler Birliği. Saçmalama. Ha yere attı ya ya. Ankara işte yani. Odumun davarı ya. Böryancı Azmi'nin yeri diyor. Hadi git git. Ana almış herif. Bu çocuklar nerede öğrenmiş bu ara gaz ya? YouTube mu izliyor? Ne yapıyor? Abi abi gaz verebilir miyim abi? Ben trafikte. Hayır lan, cami orası. E böyle sayarsak kırk tane buluruz zaten. Bitlis'te kırk minare. Evet. İyi ya değil. Trafiğe bak. Anam çukura bak. Oraya düşersen felç oluyorsun. Ço çocuk çocuktur.
Hacı ne buraya? Güzel güzel. Yok işte otobüse gel gel dedi. Ayhan abi kaldı ama. Ne? Saat kaç oldu abi? sekiz mi?
Bakayım ona. Yok, yedi buçuk.
Yedi buçuk. Sabahın altısından beri motor kullanıyoruz. En son artık buraya geldik. Malabadi Köprüsü. Buradan son otuz kilometre Batman. Necati artık yorgunluktan aşağıya inmedi. Şehire bak be.
Ay, yolu falan kesmişler şurada. Ayhan abi geçemedi. Ayhan abi geçemedi mi ya?
Sar da yani.
Ciğerci xalo, Batman.
Bu farklı ama.
Evet. Nasıl tadı?
Bakmadım daha.
Hadi. İlk tepki nasıl? Güzel mi? Şurada ciğerimizi yedik. Ciğerci xalo. Yıllar önce de geldiydim ben buraya. Çok güzeldi, yine güzel. Öğretmen evine geçen. O en güzeli. Hadi hayırlı işler abi. Hadi Neco. Batman'da öğretmen evine geldik. Çok yorulduk bugün. Sabah altıda uyanıp saat kaç oldu? dokuz mu oldu? Öyle bir şey. O da güzel. Öğretmen evi. Motorları dışarıda bıraktık da biraz aklım orada kaldı gibi. Ha, motoru görebiliyoruz en azından ya. Şurada. Bugünlük bu kadar. Yarın Yarın nereye geçiyoruz ya? Yarın. Vallahi bilmiyorum. Ona bile artık kafam çalışmıyor. Görüşmek üzere. İyi geceler.